Azot, açık tarlada yıkanma, uçma ve bağlanma özelliği en fazla gübre olmasından kaynaklı gübreleme yaparken dikkat edeceğimiz temel hususlar nelerdir? İnhibitörlü üre Max 46 kullanırsak azotun toprakta kalma süresini uzatabilir miyiz?
Azotlu gübrelerde zamanında gübreleme yapmak, gübrenin uçma ve yıkanmayla oluşabilecek gübre kaybını azaltacaktır. Örneğin gübreleme yapıldı, arka arkaya yağmur yağdı, o gübre yıkanacaktır veya havalar kurak geçiyor, azotlu gübreler yine kuraklıktan emilmediği için uzun süre toprakta kalacağı için yine uçarak oranı düşecektir. Biz burada Max 46 ve Max 21 gibi inhibitörlü, yani yavaş salınımlı gübreleri kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü bunlar kullanıldığı zaman azot formlarının birbirine geçişi bu süreyi uzattığı için uzun süre toprakta kalıcı olacağından uçma, yıkanma gibi durumlar söz konusu olmayacaktır.